5. Bölüm. Kış yaklaştıkça Molly daha da tuhaflaşıyordu. Her sabah işe geç kalıyor, uyuyakaldığını söyleyerek özür diliyor, iştahı yerinde olmadığına karşın akıl sır erdiremediği bazı sancılardan yakınıyordu. Bir bahane uydurup işten kaçıyor, yalığın başına gidip aptal aptal sudaki yansımayı seyrediyordu. Ama ortalıkta daha ciddi söylentiler de dolaşıyordu. Bir gün Molly ağzında bir saman sapı kuyruğunu sallayarak keyifle avluya girdiğinde Clover bir kenara çekti. "Bak Molly," dedi. "Çok ciddi bir şey söyleyeceğim sana. Bu sabah hayvan çiftliğindeki Foxwood'un çiftliğine ayrılan çiftin üzerine bakarken gördüm seni. Çitin öbür tarafında Bay Pilkington'ın adamlarından biri vardı. Gerçi çok uzaktaydım. Ama seninle konuştuğunu, senin de burnunu okşamasına ses çıkarmadığını gördüğüme neredeyse eminim. Ne demek oluyor bu Molly?" "Hayır, burnumu falan okşamadı," diye bağırdı Molly. "Ben öyle bir şey yapmadım. Yalan." Ter ter tepiniyor, ayaklarıyla geri eşiliyor. "Molly, yüzüme bak. O adamın senin burnunu okşamadığına namusun üzerine yemin eder misin?" Molly, "Yalan, öyle bir şey olmadı," diye yineledi de gözlerini Clover'in gözlerinden kaçırdı. Tarlaya doğru dört nala tabanlarla yağladı. Birden Clover'in kafası bir yere takıldı. Kimseye bir şey söylemeden Molly'nin ahırındaki bölmeye girdi. Ayağıyla biraz eşeleyince samanların arasında bir avuç kesme şeker ile çeşitli renklerde kurdeleler gizlemiş olduğunu gördü. Bir gün sonra Molly ortadan kayboldu. Uzun süre nerede olduğuna ilişkin hiçbir bilgi edinilemedi de ta ki güvercin onu Wilmington'ın oraya gömdüklerini bildirene kadar. Bir meyhanenin önünde duran kırmızı siyah küçük şık bir arabaya koşuluymuş. Meyhaneciye benzeyen ekose pantolonlu, tozluklu şişman al yanaklı bir adam Molly'nin burnunu okşuyor, ona şeker yediriyormuş. Tüyleri yeni kırpılmış olan Molly'nin pençelerine kızıl bir kurdele bağlıymış. Güvercinlere bakılırsa keyfi yerinde görünüyormuş. O günden sonra hayvanlar Molly'nin adını bir daha anmadılar. Ocak ayında havalar müthiş soğudu. Toprak o kadar sertti ki tarlalarda çalışmak olanaksızdı. Büyük samanlıkta toplantı üzerine toplantı yapılıyor, domuzlar gelecek mevsimin işlerini planlamaya çalışıyordu. Çiftlik siyasetiyle ilgili bütün konularda karar verme yetkisi öteki hayvanlardan açıkça daha zeki olan domuzlara verilmişti. Verdikleri kararın oy çokluğuyla onaylanması gerekse de hemen her konuda tartışan Snowball ve Napolyon arasında ikide bir hırgür çıkmasa pek bu düzen pek de güzel işleyecek. Biri arpa ekilen alanın daha genişlemesini önerecek olsa öbürü yulaf ekilen alanın genişlemesinin gerektiğini savunmaya kalkıyor. Biri bir tarlanın lahana yetiştirmeye elverişli olduğunu söyleyecek olsa öbürü o tarlanın kök bitkilerden başka bir şey yetiştiremeyeceğini ileri sürüyordu.
İkisinin de yandaşları vardı. Bazen şiddetli tartışmalar patlak veriyordu. Snowball parlak söylevleriyle toplantılarda çoğu zaman oyların çoğunluğunu elde etmeyi başarıyordu. Ama Napolyon da kulis çalışmalarında kendine destek olma konusunda az becerikli değildi. Özellikle de koyunların etkisini çok iyi biliyordu. Son zamanlarda yerli yersiz dört ayaklı iyi, iki ayaklı kötü diye meylemeyi alışkanlık edinmiş olan koyunlar toplantının sık sık kesilmesine yol açıyordu. Özellikle Snowball'un konuşmasının can alıcı yerlerinde dört ayak iyi, iki ayak kötü diye meylemeye başlamaları gözden kaçmıyordu. Snowball, çiftlik evinde bulunduğu Çiftçi ve Hayvan Yetiştirmesi adlı dergisinin eski sayısını bulup incelemiş. Çiftliğin yenilenmesinde yetişmesiyle ilgili bir sürü tasarı sunmuştu. Tarlalarda su kanalları açılması, yemlerin silolarının korunması, dışkılardan nasıl yararlanacağımız gibi konular ne kadar iyi olduğunu gösteren konuşmaları yapıyordu. Tüm hayvanların dışkılarını doğrudan doğruya tarlaya hem de her gün tarlanın farklı bir yerine yapmalarıyla ilgili karmaşık bir tasarı geliştirmişti. Böylece dışkıları arabalarla tarlalara taşımak için emek ve zaman harcamaktan da kurtulacaklardı. Napolyon ise tek bir özgün düşünce bile geliştirmiyor, Snowball'un tasarısının hiçbir işe yarayamayacağını sessizce çevresine yayıyor, sanki uygun zaman kolluyordu. Ama aralarındaki tartışmaların en şiddetlisi yel değirmeni konusunda patlak verecekti. Çiftlik binalarının az ilerisinde uzanıp giden çayırda küçük bir tepe vardı. Burası çiftliğin en yüksek yeriydi. Zemini iyice yerleşen Snowball bir yel değirmeni için en uygun yeri burası olduğunu açıkladı. Yel değirmeni bu dinamoyu çalıştırabilir ve tüm çiftliğe elektrik gücü sağlayabilirdi. Böylece ahırlar aydınlatabilir ve kışın ısıtılabilir. Yuvarlak testere, ot ve saman bıçkısının, pancar doğrayıcısı ve elektrikli süt sağma makinesi gibi aletler kullanılabilirdi. Hayvanlar daha önce hiç böyle bir şey duymamışlardı. O düzse aygıtları gözlerinin önünde canlandıran Snowball'u şaşkınlık içinde dinliyorlardı. Snowball'un anlattıklarına bakılırsa bu akıl almaz aygıtlar çiftliğin bütün işlerini görecek, onlar da kırlarda yan gelip keyif çatacaklar, kitap okuyup sözleşerek kendilerini geliştireceklerdi. Snowball'un yel değirmeni ile ilgili planları birkaç haftada sonuçlanacaktı. Mekanik ayrıntıların büyük bir bölümünü Bay Jonas'ın 3 kitabından elde etti. Eviniz için 1001 bilgi, kendi duvarını kendin yap ve 10 derslikte elektrik. Snowball bir zamanlar kuluçka makinesinin durduğu düzgün ahşap döşemesi çizim yapmaya elverişli barakayı çalışma odası olarak kullanıyordu. Bazen saatlerce kapandığı oluyor barakaya. Yere açtığı kitapların sayfaları üzerinde.
taş ağırlıklar koyuyor, ön ayağının toynakları arasında bir tebeşir tutturuyor, çizimleri hızla gerçekleşirken heyecandan soluğu kesiliyor, kesik kesik hırıltılar çıkarıyordu gırtlağından. Snowball'un çizimleri yavaş yavaş manivelalar ve dişli çarklardan oluşan karmaşık bir yığına dönüştü. Barakanın yarısından fazlasını kapladı. Öteki hayvanlar bütün bunlardan hiçbir şey anlamıyor ama çok etkileyici buluyorlardı. Her gün en az bir kez gelip Snowball'un çizimlerine bakıyorlardı. Tavuklar ve ördekler geliyor, tebeşirle çizilmiş çizgilere basmamak için akla karayı seçiyorlardı. Bir tek yel değirmenine karşı olduğunu daha en başından açıklamış olan Napolyon uzak duruyordu oradan. Ama gene de dayanamadı. Bir gün durup dururken çizimleri görmeye geldi. Barakanın içinden ağır ağır dolandı. Çizgilerin her bir ayrıntısına uzun uzadıya inceledi. Bir kez koklayıp yokladı. Bir süre öyle durup göz ucuyla gözledi. Sonra birden bacağını kaldırıp çizimlerin üstünden işedi ve tek bir söz söylemeden çıktı gitti. Yel değirmeni sorunu çiftlikte derin bir bölünmeye yol açmıştı. Snowball yel değirmeninin yapımının çok zor olacağını yadsımıyordu. Taş ocağından taş toplayacak duvarlar örülecek, yel değirmeninin kanatları yapılacak, sonra da dinamolar ve kablolar olmak gerekecekti. Yalnızca bütün işlerin bir yıl içinde biteceğini ileri sürmekle yetiniyordu. Ona kalırsa yel değirmeni tamamlandığında işler o kadar kolaylaşacaktı ki hayvanların haftada yalnızca 3 gün çalışmaları gerekecekti. Buna karşılık Napolyon en büyük gereksiniminden besin üretimini arttırmak olduğu, yel değirmeniyle zaman yitirilirse herkesin açlıktan öleceğini öne sürdü. Hayvanlar oyumuzu Snowball'a atın, haftada 3 gün çalışın ve oyumuzu Napolyon'a atın, hiç aç kalmayın sloganları arasında iki hizbe ayırmışlardı. Hizimlerin dışında kalan tek hayvan Benjamin'di. Ne bolluk geleceğine inanıyordu ne de yel değirmeninin işleri kolaylaştıracağına. Yel değirmeni olsa da olmasa da şu kötü hayatımızda değişen hiçbir şey olmayacak diyordu. Yel değirmeni tartışması süre dursun, bir de çiftliğin savrulması sorunu vardı. İnsanların ağıl savaşlarında bozguna uğratılmış olmalarına karşın çiftliği yeniden ele geçirip Bay Jones'a geri vermek için daha da kararlı ikinci bir girişimde bulabileceklerini artık bütün hayvanlarca kavramıştı. Uğradıkları yenilginin haberi tüm köyle yayılarak komşu çiftlikteki hayvanların da asabileşmesine yol açmış. Bu yüzden insanların yeniden saldırıya geçme olasılığı daha da artmıştı. Snowball ve Napolyon her konuda olduğu gibi bu konuda da anlaşamadılar. Napolyon'a göre hayvanların bir yerden ateşli silahlar bulmaları ve bunları kullanmayı öğrenmeleri gerekiyordu. Snowball ise öteki çiftliklerin üzerine daha çok güvercin salmaları ve hayvanları baş kaldırmaya kışkırtmaları gerektiği kanısındaydı.
Biri kendini savunmazsa eninde sonunda mutlaka yenileceğini ileri sürüyor, öbürü ise her yerde ayaklanmalar patlak verirse kendilerini savunmaya gerek kalmayacağını söylüyordu. Hayvanlar bir Napolyon'a bir Snowball'a kulak veriyor ama hangisinin haklı olduğunu konusunda bir türlü karar veremiyorlardı. Daha doğrusu o sırada kim konuşuyorsa ona hak veriyorlardı. En sonunda Snowball'un planları gerçek oldu. Ertesi pazar düzenlenecek toplantıya yel değirmeni yapım çalışmaları başlaması önerisi sunulacaktı. Hayvanlar büyük samanlıkta toplandıklarında Snowball ayağa kalktı ve konuşmasını ikide bir koyunların meylemeleriyle kesmesine aldırmaksızın yel değirmeni yapımında gerekmesinin nedenlerini sayıp döktü. Ardından yanıt vermek üzere Napolyon kalktı ayağa. Çok sakin bir sesle yel değirmeni saçmalıktan başka bir şey olmadığını, yel değirmenine oy vermeyi kimse örgütleyemeyeceğini söyledi ve hemen yerine oturdu. Konuşması yarım dakika bile sürmemişti. Sözlerinin etkisinin farkında değilmiş gibi görünüyordu. Bunun üzerine yerinden fırlayan Snowball, yeniden meylemeye başlayan koyunları susturarak yel değirmeninin nimetlerini anlatan ateşli bir söylev çekti. O ana kadar yel değirmeni işleyen hayvanlara yel değirmenine karşı çıkan hayvanların sayısı aşağı yukarı eşit görünüyordu. Ama Snowball'un söz ustalığı eşitliği bir anda bozuverdi. Parlak sözleriyle hayvanları köle gibi çalıştırmaktan kurtaracaklarını, bir hayvan çiftliği tablosu çizmenin, Snowball'un düş gücü artık saman bıçkısının pancar doğrayıcılarının çok ötesine uzanmıştı. Harman makineleri, sabanlar, kesek tırma makineleri, silindirler, biçer döverler ve biçer bağların elektrik gücüyle çalışacağının,
Her ahırın kendi ışığına, sıcak ve soğuk suyuna, kendi elektrikli ısıtıcısına kavuşacağını söylüyordu. Konuşmasını bitirdiğinde oylarını kime vereceğini konusunda kimsenin kuşkusu kalmamıştı. Ama tam o sırada Napolyon ayağa kalktı. Snowball'a yan yana baktıktan sonra o güne değin kimsenin işitmediği o kadar titiz bir çığlık attı. Bunun üzerine dışarıdan korkunç havlamaları duydu. Az sonra çivili tasmalarıyla 9 köpek zıpkın gibi içeri daldı. Dosdoğru Snowball'un üzerine atladılar. Snowball tam zamanında yerinden fırlamasa azgınca saldıran köpeklere yem olacaktı. Hemen kendisi dışarı attı. Köpekler de peşinden. Şaşkınlık ve korkudan nutku tutulan hayvanlar kapıya yığılıp kovalamacayı seyre durdular. Snowball bir domuzun koşabileceği kadar hızlı koşuyor, çayırı geçip ana yola kavuşmaya çabalıyordu. Ama köpekler de ensesindeydi. Birden kayıp düştü. Herkes artık kesin yakalandı derken yeniden ayağa kalktı ve daha da hızlı koşmaya başladı. Köpekler de fırtına gibiydiler. Avlarına eriştiler, erişeceklerdi. Bir tanesi tam kuyruğunu koparacaktı ki Snowball tam zamanında kaçırdı kuyruğunu.
Köpeklerle arasında neredeyse bir karış kalmışken son bir çabaya ileri atılarak çitteki deliklerden birinden kaçtı gitti. Bir daha da Snowball'u gören olmadı. Bölüm sonu.